Bu paralar nasıl harcanmış? Bunların çoğu iş adamı, holding patronu. Yani parayı yönetmeyi biliyor. Holdingleri de almış başını gidiyor. Allah daha çok versin. Aynı adamlar kulüp yönetiyor, kulüp batıyor. Neden? Holdingde kişisel sorumluluğu var. Kendi cebinden harcıyor parayı. Kulüplerde yok. İstediği gibi harcıyor. Ver beş milyon euro, ver on milyon euro, ver yirmi milyon euro. Sorumluluğu yok. Ondan sonra alıp başını gidiyor. Borçları da bırakıyor. Şimdi bu yasada en önemlisi bana göre iki üç tane şey var. Bir tanesini söylüyorum size. Spor federasyonları, yalnız futbolda değil, diğer federasyonlarda, spor federasyonları başkanları veya yönetim kurulu üyeleri bulundukları dönemdeki fazla borçlardan kişisel sorumlu olacaklar. Bulundukları dönemin dışında borçlanma yapamayacaklar. Şimdi bu yasa çıktıktan sonra buyurun verin bakalım on milyon euro, yirmi milyon euro oyunculara cebinizden. Verebiliyorsanız buyurun verin. Vermeyecekler. Onlara kötü bir haberim daha var. Artık bir kriter kondu. Başkan olmak istiyorsun, yönetici olmak istiyorsun, disiplin kurulunda olmak istiyorsun veya diğer kurullarda yirmi altı dokuz iki bin dört tarihli ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezası ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı işlenen suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtekarlık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifası, fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, kaçakçılık, cinsel dokunulmazlık, uyuşturucu ve en sonunda diyor ki şike veya teşvik primi, bahis. Bütün bunlara karışanlar bundan sonra gözünüz aydın kulüp başkanı ve yönetici, federasyon başkanı da olamayacaklar. Bu arkadaşlar diyorlar ki yönetecek yönetici bulamazsınız, başkan bulamazsınız, işte yönetim kuruluna girecek adam bulamazsınız. Niye biliyor musun? Diyor ki bu kriterleri koyarsanız biz gelemeyiz diyor. E zaten siz bu hale getirdiniz bu kulüpleri. Siz getirdiniz bu duruma. Koca seksen üç milyonda adam gibi yönetecek, ahlaklı yönetecek, güzel yönetecek insanlar mı yok Türkiye Cumhuriyeti'nde? Bir tek siz mi varsınız yani?